Şimdi dün akşam ilginç bir şey oldu. İsterseniz bunu konuşarak başlayalım. Ee, biliyorsunuz Putin'e dokunan yanıyor. Aslında bu hani FETÖ'ye dokunan yanar şeklinde Türkiye'de bir dönemin belki de en simgesel slogan isimleri, cümlelerinden bir tanesiydi. Ee, şu anda da Putin'e dokunan yanıyor ve de en son Putin'e karşı baş kaldıran, bizzat Putin'in kurdurduğu bir zamanlar aşçısı, arkadaşı, oligarkı olan e, Wagner'ın kurucusu e, Prigojin'in uçağı düştü. Prigojin e, bu uçağın içinde miydi, değil miydi, öldü mü, uçak düştü mü, düşürüldü mü? E, pek çok soru işareti var. Özellikle dünya basını bunu konuşuyor, tartışıyor. Deniz Uraz da, Uras da e, bütün bu dünya basını, Rus basında olan biteni araştırdı. Şimdi isterseniz Deniz'e merhaba diyelim ve biraz hikayeyi başa sarıp belki de hiç bilmeyenler için kim bu adam? Wagner nedir? Bu uçakta uçağın düştü mü, düşürüldü mü, içinde mi, değil mi? Neden önemli? Çünkü uluslararası bir e, komplo, uluslararası bir ya işin içinde yok yok. Bir film çeksek ancak bu kadar olur. Özel e, savaşçılar var, paralı savaşçılar. Yani bir suçludan e, oligarka uzanan ilginç bir hayat hikayesi var. Putin var, Orta Afrika var. Yok yok yani Ukrayna var işin içinde, Amerika var. Hiç bilmeyenlere nasıl anlatacağız bu hikayeyi Deniz? Başlayalım istersen.
Tamam, isterseniz önce olay gününe dönelim. Aslında olayın gerçekleştiği gün de ilginç çünkü olay günü dün gerçekleşti. İki ay geri sardığınızda aslında Wagner grubunun başlattığı kalkışmayla birebir aynı tarih. Yani tam iki ay öncesi hatırlarsanız Rusya'da darbe mi oluyor diye güne başlamıştık. Bundan tam iki ay sonra içinde Prigojin'in ve ondan başka dokuz kişinin olduğu kişi uçağı taşıyan e, uçak düştü. Kusura bakmayın, biraz karışık olduğu için kafam şey gitti. Şimdi yüzde doksan dokuz Prigojin öldü diyebiliriz. Çünkü yani resmi kaynaklar öldüğünü söylüyor. Ancak olayın bir de diğer boyutu var. Yüzde birlik boyutu var. Prigojin adına sahip iki pasaport daha var. Yani Prigojin kendi önlemini almak için aynı doğum tarihli iki pasaport daha yaratmış. İki ayrı insan daha var. Aynı isme sahipler, aynı doğum tarihi ve iki ayrı pasaport dolaşıyor. Resmi kaynakların açıklamasına göre evet, Prigojin uçaktaydı. Ayrıyetten e, grubun, Wagner grubunun ikinci lideri Utkin de uçaktaydı. Dolayısıyla bu yüzde doksan dokuzluk ihtimali kuvvetlendiriyor. Ayrıyetten işte referans verdiğim tarihte bunu güçlendiriyor.
Peki kim bu Prigojin? Aslında Sovyetlere kadar gitmemiz gerekiyor. Oraları hızlıca anlatayım. Kendisi dokuz yıl hapse giriyor. Hırsızlıktan, villaları soyuyor. dokuz yıl, aslında on bir yıl hapse çarptırılıyor ancak dokuzuncu yılda çıkıyor. Sonra zaten doksan, bin dokuz yüz doksana geliyoruz. Sovyetler o dönem çökmeye başlıyor ve yeni zenginler oluşuyor. Prigojin de aslında sosis satan, çok da e, mal varlığı kuvvetli olmayan birisi. O dönem doksanlar diyebileceğimiz e, Rusya'nın döneminde Prigojin gitgide kuvvetleniyor, kuvvetleniyor. Eğlence mekanları açıyor. bin dokuz yüz doksan beşte Saint Petersburg'da ilk restoranını açıyor. Ancak kırılma noktası iki bin on iki. iki bin on ikide e, Rus ordusunun yemek ihalesini kazanıyor ve Putin'le yakınlaşmaya başlıyor. Fotoğraflarda da görebilirsiniz. Bütün dünya liderleri geldiğinde Putin ile yemekler organize ediyorlar. Bazen Kremlin'de oluyor bu yemekler. E, Prigojin organize ediyor. Bazen Prigojin'in kendi restoranlarına geliyor liderler. Ardından tabii kamuoyunda biz Prigojin'i ve Wagner grubunu iki bin on dörtteki e, Ukrayna Savaşı'nda duyuyoruz. İşte Donbas, Kırım, oralar, e, oralarda gerçekleşen askeri çatışmalarda Rusya aslında kamuoyundan Rus askerlerini etkilenmemesi için Wagner grubu üzerinden gerçekleştiriyor kimi operasyonları. Çünkü o operasyonlarda e, çok da kamuoyunun önemsediği, yani şöyle e, savaş hukukuna karşı işlemler gerçekleştirildi. Bütün kamuoyu tarafından biliniyor. Sonra e, tabii bu kalkışmadan sonra iki liderin arası ne zaman bozuluyor? İki ay önceki Wagner grubunun Rusya'ya karşı yaptığı kalkışmada.
Ama tabii öncesinde de şöyle bir şey var. Ee, bu şikayet ediyor. Biz şikayet videolarını görüyorduk. Ukrayna'da bize yeterince cephane vermiyorlar.
Evet.
Rusya bizi yalnız bıraktı. Hatta Savunma Bakanı'nın yerine ben geleyim diyor. Yani bu Savunma Bakanı bu işi beceremiyor diyor. Bayağı bir e, şey yapıyor. Eleştiriler de bulunuyor. Onlar gelmeyince bir meydan okumaya dönüşüyor bu hikaye.
Orada aslında çok bir maddi kayba doğuruyor. Çünkü bir paralı bir grup. Askerlere para ödüyorlar ve e, sayı olarak kayıp verince o meşhur videosu var zaten. Orada küfürlü de diğer askeri gruplara serzenişte bulunuyor. Ardından operasyon başlıyor. Ee, tabii burada kritik olan sadece bir askeri grup değil Wagner grubu. Aynı zamanda e, internet araştırma ajansları da var. Zaten aslında kamuoyunu ilgilendiren bir önemli kısım da burası. Bu internet ajansının da troll ordusu var.
Ee, işte Fransa'daki seçimler, A B D'deki seçimler buraya etkilerinin olduğu biliniyor. Fransa'daki seçimlerde Le Pen'i destekledikleri, işte Amerika'daki seçimlerde Trump'ı destekledikleri, aslında Avrupa Birliği'ne karşı aşırı sağ hangi liderler varsa Wagner grubunun internet e, sorumluları, troll ordusu o liderlere yönelik olumlu mesajlar yayınlıyorlar Twitter'dan. Ee, ayrıca bir de tabii olayın Afrika boyutu var. Afrika'daki altın ticaretleri, özel güvenlikler, özel operasyonlar, bunlar da epeyce tartışılıyor grup içerisinde. Peki Wagner grubunun ideolojisini nasıl anlayabiliriz? Aslında kurucularından bir tanesi de Utkin. Utkin'in takma adı Wagner. Wagner'in ismi de aslında Richard Wagner'den geliyor. Besteci kendisi Nazi döneminde e, Nazileri destekliyor. Yani Utkin'in takma adından Wagner'i alıp Wagner grubunu kuruyorlar. Bu da aslında neonazilerle niye yakıştırıldıklarını kanıtlar nitelikte bir e, durum diyebiliriz.
Evet. Şimdi birkaç ilginç meseleye gelelim. İnsanlar diyor ki ya böyle bir adam e, daha yeni isyan etmiş. Tra-, e, Putin'in bir demeci var. Bir gazeteciye vermiş. Diyor ki her şeyi affeder misiniz? Ederim ihanet dışında. İhanet dışında her şeyi affederim diyor.
Evet.
Şimdi bunun Saint Petersburg'da bir malikanesi var anladığımız kadarıyla. Bayağı böyle timsahlar, aslanlar falan olan bir yerde yaşıyor. Ee, ve de Orta Afrika'dan uçağa biniyor. Kurucusuyla beraber, bütün A takımıyla beraber buraya gittiği anlaşılıyor. Şimdi izleyicilerimizin olduğu gibi, yani şu anda birkaç izleyicimiz diyor ki ya nasıl yani ben bile diyor ki bu kadar şey olmuş atlayıp şeye gitmem yani hani e, Rusya'ya gitmem. Neye güvenerek bu adam oraya gidiyor? Orta Afrika'dan niye buraya gidiyor? Burası bence en karanlıkta olan sorulardan bir tanesi.
Şimdi iki tane özel uçağı var ve dediğim gibi üç tane de aslında e, Prigojin var. O yüzden kimin nereye gidip geldiği çok belli değil ama zaten Prigojin ile Putin yirmi dokuz Haziran'da görüşüyorlar. üç saat sürüyor görüşme. Bu kamuoyuna sonradan yansıyor. Kremlin de bunu onaylıyor. Yani bizim e, Prigojin'in Sankt Petersburg'a gidip geldiğini biliyoruz. Evi dışında bir de orada e, ofisleri de bulunuyor. Yani Arjantin'de ofisleri var, Sankt Petersburg'da var. Sankt Petersburg'dan buradan Moskova'ya gidiyor aslında. Yani Afrika tarafı tam net değil çünkü Prigojin pasaportlu insanlar durmadan yolculuk yaptığı için biz Prigojin nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama Rusya'da çok...
Biz bilmiyoruz ama abicim Rus istihbaratı yüzde yüz biliyordur yani. Bilmez olur mu yani adamlar? Biliyor ki görüyoruz yani şu anda. Aslında bu biraz önce Putin'in dedim ya ihaneti affetmem dediği bir röportaj var. Bir istersen onu ekrana getirelim, onun üzerine devam edelim.
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Herhalde bu yeterince bir mesaj yani bak.
А вы умеете прощать?
Ee,
Ee, şöyle kamuoyunda bu sanki e, Rusya'ya yapılan kalkışma sonrası gerçekleşmiş gibi algılandı. Bu aslında iki bin on sekize ait bir röportajı. Yani Prigojin'in neye güvendiğini soruyorsa izleyenlerimiz yirmi dokuz Haziran'da, yani o kalkışmadan bir hafta sonra gerçekleşen, Kremlin'de gerçekleşen Prigojin-Putin görüşmesine referans verebilirim. Orada muhtemelen Prigojin belirli garantiler aldı ki, çünkü seferlerini Fransız medyası yayınlamış. Sankt Petersburg'a defalarca gittiğini görüyoruz. Gidip geliyor, gidip geliyor. Ancak olayın gerçekleşme günü tam kalkışmadan iki ay sonra olması aslında bunun e, yani tam burada net konuşmak lazım. Kimin yaptığını aslında biraz bize gösteriyor. Ayrıca e, yurt dışı basını biraz analiz ettiğimizde uçağın e, neden düştüğünü e, tartışıyorlar. İşte üç senaryo var. Ya uçağın içinde bir bomba vardı, ya uçak kötü bir uçak kendiliğinden düştü, ya da bir misil tarafından düşürüldü. Yani uçağı analiz ettiğimizde uçak oldukça genç bir uçak. İçeriden bomba patlamadığını söylüyor bomba uzmanları. Yakın fotoğraflarına bakınca aslında bunun bir misil tarafından düşürüldüğü yurt dışı kamuoyu tarafından yüzde yüz olarak görülüyor diyebilirim.
evet Deniz, aslında bir uçağın düşmesi için sadece bir bomba patlatmak, füze fırlatmak gerekmiyor. Ben bununla ilgili bin dokuz yüz doksan üçte Eşref Bitlis'in kita-, kitabını, yani uçağa düştüğünde ilk orada kameraman olarak uçağın enkazının etrafında, böyle bir enkazın etrafında, e, görüntüler çekmiştim. Sonra da bu, bu meseleyi mesela yıllarca uğraştım, çalıştım. E, kitabını yazdık, belgesellerini yaptık farklı bir şekilde. Ve de Komutanın Şüpheli Ölümü diye bir kitap yazmıştık. Orada mesela bu uçağı, bir uçağın nasıl düşebileceği üzerine pek çok şey olabiliyor. İşte bu motor arızası olabiliyor ve motor arızası denilen şey de aslında çok kolay bir şekilde, yani hani eğer güvenlik önden, önden alınmadıysa, e, yapılabiliyor. En azından böyle bir ihtimal olduğunu bizzat bir gazeteci olarak yıllarca peşine düşüp araştırıp görmüştük. Şimdi tabii bir iki üç şey var. Bir, bu olayın Rusya'da meydana gelmesi. Çünkü Rusya'da meydana gelmesi demek uluslararası bir araştırmaya girmeyecek anlamına geliyor. Z-, e, zaten Wagner dediğiniz adam ya da Prigojin dediğiniz adam Batı'nın düşmanı, yani Ukrayna'yı destek, Ukrayna'da bizzat Putin adına savaştığı için, yani Biden'ın ya da ne bileyim Macron'un ya işte burada bir insan hakları katliamı var bilmem nesi var deyip bu işin peşine düşeceği bir şey değil. Tam tersi, adam bir savaş suçlusu aslında. Yakalasalar Batı'da yargılayacaklar. O yüzden olayın ol-, ol-, oluştuğu yer, yani geçtiği yer bence çok önemli. Uçağın Rusya'da düşmüş olması, Fransa'da düşmüş olsa belki uçak üzerine bir sürü şey olacak, bilmem ne olacak. E tabii böyle bir yerde Rus savunma sistemleri konuşuluyor. Onların devreye girip girmediği konuşuluyor. Pek çok şüpheli soru işareti var. Ee, bir başka şey de Putin'in affetmediği, değil mi? Bunu bugüne kadar kendisine muhalefet eden kim varsa ya hapsi boyladı, ya öldürüldü ya da hastanelerde sürünüyor şu anda.
Hmm.
Haksız mıyım? Kimler var mesela böyle ilk akla gelen?
Ya Sergei Skripal var ilk akla gelen. Yani bir zaten e, bu olaydan sonra Avrupa'daki diplomatlar da yaptırım uygulayacağız demişlerdi. Genellikle işte bu zehirleme üzerine ilerliyor. Ya tabii burada kesin e, şu ülke yaptı vesaire diyemiyoruz. Çünkü ortada bir e, hukuksal netice olmadığı için sadece varsayımlar üzerine gidebiliyoruz. Ama hani bu e, dosya epeyce araştırılmıştı. E, zehirleyen kişinin videoları, otel kayıtları vesaire hepsi e, kamuoyuyla paylaşıldı. Sonra o isimleri biz Rus istihbaratında yükselirken gördük. E, burada tabii aslında Avrupa Birliği'nin hep beraber bir araya gelip yaptırımlara devam etmesi lazım. Zaten Rusya'nın da mesela iki bin on yedi Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Le Pen'in açıkça yani bu e, kamuoyunca bilindiği için açık açık söyleyebiliyorum. Le Pen'in finansal desteği Kremlin'e bağlı bir e, kamu bankasıydı. Yani sadece burada troller tarafından desteklenmiyor Avrupa'daki Avrupa Birliği düşmanı aşırı sağ liderler. Birebir burada bir finans tarafı da var. Yani Kremlin'e ait kamu bankaları tarafından Le Pen'in seçim kampanyası desteklendi.
Evet.
Ben o dönemi çok net hatırlıyorum. Le Pen ile Macron ikinci tura kalmıştı. İşte Mélenchon'un e, üçüncü sosyalist aday kimi destekleyeceği konuşulurken işte biraz bizdeki Muharrem İnce olayı gibi o dönemki troll hesaplar sanki Mélenchon destekçisiymiş gibi biz Le Pen'e oy vereceğiz, Le Pen'e oy vereceğiz diye orada kamuoyu yaratıyorlardı. Ee, sonra yani filmi geri sarınca aslında bütün bu etki ağı, yani Wagner grubunu sadece eli silahlı adamlar olarak algılamamak lazım.
Evet.
Burada ciddi bir troll ordusu da var. Seçimlere birebir etki eden bir yapıdan da bahsediyoruz.